Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Alkışlamayın çünkü uyanırlar.
Kim?
Bugün Öykü'nün kanalına ilk defa korku uygulamalarını deniyoruz.
Bunlar uyanır.
Öykü, Mehmet ve ben hazırsanız korkanları şöyle bir dışarı alaraktan videomuza başlayalım.
Başlasın arkadaşlar. İlk uygulamamızın adı Speedboard arkadaşlar. Çok tehlikeli bir uygulama olduğunu söylediler. Biz yine de korkmadık. Hatta birazcık korktuğumuz için yanımıza Öykü'yü de aldık.
Öykü bizi bugün koruyacak. Değil mi? Elimi tutar mısın?
Benim de tut ne olur.
Böyle mumlar, ortam falan gerçekten çok korkunç.
Ben de korkuyorum. Ben de tut. Benim de tut.
O yüzden ya bilmiyorum, Öykü'yle bu videoyu çekmeli miydik? Öykü çok istedi. Öykü korku şeylerini çok seviyor. Siz de çok seviyorsunuz. Büyük ihtimal çıkın dedik ya. Bilerek çıkmayıp herkes daha çok izleyecek videoyu.
Hadi kork.
Hadi korkalım.
Hadi bizi korkut.
Hadi kork baba.
Bizi korkut.
Arkadaşlar kendisine İngilizce bir soru soracağız ve elimizi tahtaya koyduğumuzda bize bir yanıt verecek. Bakalım ne söyleyecek. Sizler de beraber bizimle göreceksiniz. Bu arada şu an ilk olarak kendisine şeyi sormak istiyorum.
Burada mısın?
How old are you? Bir şey oluyor.
Ben sekiz. seksen yedi.
Yok, yüz. Ne oluyor oğlum?
Oha!
beş bin.
Kaç yaşındasın?
Nasıl yani? Ekran kapandı.
Ekran gitti.
Ekran kapandı. Ekran kapandı.
Ekran şu an simsiyah. Aşkım çok yaşlı.
Arkadaşlar yaşını sorduk, oyundan attı bizi, gördün mü? Başka bir şey soruyorum şimdi.
Simsiyah ekran geldi. Ben korkuyorum.
Ne sorayım?
Ben bakmak istemiyorum. Ya o, o yaş neydi ya?
Ne soralım?
Ne olur korkunç şeyler sorma.
Burada mısın de baba.
Are you here? Parmağını flash'in üzerinde tutuyor. Koyuyorum. T.
T.
Ne oluyor ya? Bu ne?
H.
H, F, K, R, R, S, Ş, F.
They.
D.
Bir şey söylüyor ha bu arada arkadaşlar.
Bir şey söyleyecek şu an.
Ya ne zaman olacak ya?
They go.
Ben korkuyorum. Devam etmem ama bir şey olmuyor.
Bir dakika. They go in. Onlar geliyor.
Ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim, bu uygulamadan çıkalım.
Ben ben gidiyorum.
Sıradaki uygulamaya geçelim arkadaşlar.
Muma bir şey oluyor. İki saattir bile korkunç sesler geliyor. Ben gidiyorum.
Bildiğin ne dedi biliyor musun?
Başka bir şey.
Onlar geliyor dedi.
Onlar geliyor demiş.
Gidelim mi?
Yeni soru sor diyor.
Ne demek onlar?
Ne sorayım?
Onlar geliyor.
Onlar geliyor derken?
Ne sorayım? Ne sorayım? Bir şey sorayım.
Ne bileyim ben.
Ya böyle uygulamalara girersek sonu böyle olur.
What is your name?
İsmini sorma ya.
Aman tanrım, ismimi sordun dedi.
Söylemeseydi. Söylemeyebilirsin ismini gerçek.
Söylüyor şu anda arkadaşlar.
Kesin çok korkunç bir ismi var.
L Lu Lum. <laughs> Abi ismini söylüyor. Şaka mısın?
Luma.
Luma mı?
Ne?
Luma.
İsmi Luma'ymış Öykü.
İsmi Luma, çok yaşlı ve onlar geliyor dedi. Ve onlar geliyor dedikten sonra muma değişik değişik şeyler oldu.
Son bir soru sorabilir miyim?
Ve telefonun ekranı gitti.
Peki.
Şu an burada mısın diye sorayım mı?
Hayır.
Evet. De, şu an burada mısın?
Vallahi geliyor dedi zaten.
Emin misin?
Hı hı.
Ya kötü bir cevap verirse?
Yok de.
Sen o zaman gözünü kapat.
Yok.
Sen o zaman gözünü
Yok.
Arkadaşlar son olarak burada mısın diye soruyorum.
Bizi korkutmak için ona üfleme.
Soruyorum arkadaşlar.
Aşkım sorma. Burada mısın diye sorulur mu? Korkuyorum.
Are you here right now? Sordum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın burada yazıyor. Basılı tut diyor. Cevap verecek Öykü. Öykü hayır, Öykü hayır basma.
Evet dedi.
Yes dedi Öykü, yes dedi.
Buradaymış. Ya sana sorma dedim.
Gördünüz mü yes dediğini?
Başımıza bela olacak. Kapatır mısın bu uygulamayı? Buradaymış. Kapat. Kapat. Tam buradaysa burada.
Burada mısın diye sorduk.
Hayır.
Bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Burada mısın diye sorduk.
Devam etme.
Ve evet'e geldi. Direkt evet'e geldi abi.
Tam başka bir uygulamaya geç.
Ve uygulama kapandı arkadaşlar.
Başka bir uygulamaya geç.
Ben seçebilir miyim?
Başka bir uygulama. Sıradaki uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Buradaymış çünkü daha fazla devam edemeyiz yani.
Sıradaki uygulamamızın ismi Countdown arkadaşlar.
Girdiniz mi?
Ben tutacağım.
Ben yerinde otursam tutmazdım. Bir şey oluyor.
Işığı yanıp sönüyor.
Işığı yanıp söndü. Sakin ol.
Telefonun ışığı yandı.
Sakinleş.
Sen de kalmasın.
Şşş.
Sen bize ver.
Bence de bak bir şey olursa diye korkuyorum kızım. Evet, şimdi uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye.
Baba yarın.
Lan, lan bir şey oluyor.
Bu arada uygulamaları deniyoruz ve çok ilerletmiyoruz farkındaysanız. Çünkü öyküyleyiz arkadaşlar.
Bu ne abi?
Kaç?
Ölüm saati.
Aa,
Ne?
Ne dedi?
Bu benim öleceğim tarih mi?
yirmi dört yılın kalmış sadece.
Hayır, daha çok gençim ben. Kabul etmiyorum yirmi dört yılı.
Öyle gördüm.
Arkadaşlar bu uygulamada ömrünüzün ne kadar kaldığını size tahmin ediyormuş. Öyle söylüyorlar. Ve benim şu an ben tıkladığım için yirmi dört yılım kaldığını söylüyor.
Ben seçeyim.
Yani ben elli dört yaşında öleceğim mi? Çok genç oğlum.
Sen otuz yaşında mısın?
Evet. Sırada Öykü'nün ne kadar zamanı kaldığını göreceğiz. Ama tabii ki de bu uygulamalar gerçek olduğunu düşünmüyoruz arkadaşlar. Benim kızım daha bebek.
Bence gerçek değildi.
Ya ver.
Uzun bir ömrü var.
Ama çok uzun şey gelirse tamam gerçekler yani.
Bakacağız şimdi. Hazır ol. Çok uzun gelirse kabul ederim. Ama böyle
Çok uzun
Ver ver.
istiyorum.
gelmezse ben saymam.
Geliyor.
Tutacağım. Nereye basıyoruz?
Bir saniye.
Nereye basıyoruz?
Oo!
altmış bir yılın var.
Çok güzel.
altmış bir yılın var.
Yani yok gerçek kız, sen de altı yaşındasın. altmış altıda genç.
altmış bir yılımız var.
altmış bir yılda iyi bir rakam Öykü bu arada ama yani iyi de değil aslında, altmış bir, altı, altmış yedi ya.
Evet.
Kızım Allah sana yüzlerce yıl ömür versin.
İnşallah bir sene yaşarsın.
Bu
Bakalım ben kaç yaşına kadar yaşayacağım. Sen, sen yirmi dört
Ya benim bu,
Bir
yıla
bu niye böyle?
saniye. Uygulamada sohbet bölümü var.
sohbet edebiliyor muyuz?
Hayır, o başkalarının attığı konumlar ya. Ama sen bir şey atamıyorsun.
Öykünün altmış bir, benimki kaçtı?
Baba az önce ışık yok.
Benimki kaçtı?
Işık yanıp sönüyor.
Ne oldu ki? Niye yandı?
Ee, ben ne yapayım?
Bilmiyorum.
Yoksa içeride
Bizi korkutmaya çalışma. Hadi benim, benim ne kadar sürem kaldı?
Kötü bir ruh mu var? Neyse. Sıra sende. Bir başka uygulama, geri sayım uygulamasında da Gamze'nin kaç yılı kaldığını sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar şimdi. Buyurun, kaderin seni bekliyor.
Kaderini ortaya çıkart diyor.
İzle.
Tüm zaman çizelgeni ve kaderini ortaya çıkar. Hikayenin nasıl bittiğini keşfet. Hesaplıyor.
Hesaplıyor şu anda. Gamze Karta'nın ne kadar daha yaşayacağını...
Yıkıldım ben şu an. Senin daha çok.
yirmi altı yıl. Yani yirmi yedi yıldı aslında.
yirmi altı yılım var. Sadece.
elli altı yaşında öleceksin.
Sen daha geç.
Sensiz kaç yıl geçiriyorum? sekiz yıl falan.
Hayır Mehmet abi elli dört.
elli dört, elli altı.
Ben, benden iki yıl sonra.
Ben iki sene. Benim iki senem daha var.
Kesin benden, üzüntümden ölürüm. Gel öpeyim.
Arkadaşlar ya. Öğrenmek iyi bir şey değil.
Arkadaşlar siz bu uygulamayı e, gerçek olsaydı kullanır mıydınız? Yorumlara yazın. Yani Öykü, gerçekten ne zaman öleceğini bileceğin bir uygulamayı kullanmak ister miydin?
Ben kullanmak istemezdim.
Bunu şey, şu ikisini kullanma.
Bence ne zaman öleceğimizi bilmemiz sağlıklı bir şey değil.
İyi bir şey değil arkadaşlar.
Bence de.
Sıradaki uygulamaya geçelim. Sıradaki uygulamamız hayalet radarı.
Sönmüyor bu arada. Bir saattir söndürmeye çalışıyorum.
Bu arada arkadaşlar sabahtan beri uygulamalarla cinleri ve hayaletleri kendimize çektik ve bunun üzerine şimdi sizlerle beraber bakalım burada hiçbir hayalet var mı göreceğiz.
Sönmüyor, farkında mısın?
Bunlar manyak ya. Farkında mısınız? Elimde bir hayalet radarı var.
Sönmediğinin farkında mısın? Nefesim bitti ama mum sönmedi.
Oh, söndü. Sonunda.
Vay.
Sonunda.
Şimdi hayalet radarını açıyorum. Şurada hayalet varsa göreceksin şimdi, biliyorsun değil mi?
Hayaletlerin nerede olduğunu göreceğiz.
Aha.
Hazır mısın?
Aha dur dur.
Ya ben şey yapacağım.
Sakin olun.
Ya ben şey yapmak istiyorum.
Gez bakalım etrafta hayalet var mı?
Baba ne olunca hayalet oluyor?
Nere? Dur şu arka.
Şu ekranda bir şey görürsek hayalettir. Oralarda yok gibi.
Ghost.
Ben bir gezebilir miyim?
Dur kendimi göstereyim. Ben sen de gel. Ben korkuyorum.
Öyküyü tek gönderiyoruz.
Yok yok, anneyle gidebilirsin.
Tamam hadi gidelim. Gel bakalım.
Dikkat edin.
Arkalara doğru gidelim mi? Gel.
İçeriye doğru bir gidin bakalım, oralarda var mı?
Biz gidiyoruz. Varsa biz gidiyoruz. Yok burada. Hala yok. Bizi niye o kadar korkuttun?
<laughs> Siz
Yok.
Gel baba.
görmediniz, korkuttum.
Baba gel. Baba gel.
Bence burada yok.
Baba gel.
Git, seni korkutacak.
Arkası çok karanlık arkadaşlar ya.
Arkadaşlar arka taraf çok karanlık bu arada, ben çok korktum.
Dikkat et. Dikkat et.
Yazık, Öykü korkar.
Bir şey var. Gördüm. Bir dakika dur. Dikkat et.
C E.
Aa.
Yani bu uygulamada çok bir şey göremedik arkadaşlar. Yani düşündüğün gibi böyle bir yerlerde belki de hayalet yoktur, ondan dolayı göstermiyordur ama.
Bence, bence bizim ofisimizde hayalet yok.
Sıradaki uygulamamızda bir nevi hayaleti görme, bulma için yapılmış bir uygulama arkadaşlar. Yaklaştığı zaman size kaç falan diye talimatlar da verebiliyormuş.
O zaman gidelim.
Açıyorum.
Gelirse ben giderim.
Şu an burada hayalet varsa en net bu uygulamayla öğreneceğiz.
Ben giderim.
Hoş geldin avcı. Ghost Hunting Tools cihazınızı doğaüstü varlıklar algılayan bir sensöre, sensöre dönüştürür diyor. Yani etraftaki bir doğaüstü varlık varsa bu cihaz artık onu algılayan bir sensör olacak. Ve diyor ki yerleşik sensörleri kullanarak görünmeyen enerji sinyallerini tarar diyor.
Na, nasıl? Nerede gördün? Ne olunca görmeyeceğiz?
Bu ses ne? Şey, ben çok korkmaya başladım.
Bir şey söyleyeceğim, duydunuz mu?
Evet.
Öte dünyadan sinyaller hayaletleri gösteriyor diyor.
Ben bir bakabilir miyim?
Avınıza başlayın.
Burada mısın?
Sinyal algılıyor. Hadi bu sefer arkaya gitsene.
Hadi git.
Hayır gitmeyeceğim.
Neden?
Burada mısın?
Gitmem.
Bir şey söyleyeceğim, orada bak sıkıntı var ha. Orada yükseliyor bak. Oraya dönün, şuraya dönünce yükseliyor bak.
Ne? Poppa. Poppa ne demek?
Poppa ne demek abi?
Poppa dedi. Poppa baba demekmiş.
Baba mı?
Evet.
Arkadaşlar bu sefer korkuyoruz ama gideceğiz. Gelin abi.
Arkaya gitmeyelim bak. Baba oraya gidelim lütfen oraya.
Bana güven. Bana güven.
Bence de oraya gidin. Oraya gitmedik.
Ama korkuyorum oğlum.
Oraya.
Beni tek bıraktığınızın farkında mısınız?
Çok karanlık her yer. Bir şey söyleyeceğim.
Şuradan git.
Çiftlik falan diyor Öykü. Arkadaşlar.
Yok gel.
Görüyor musunuz? Bir şey, sinyal artıyor, bir sakin ol.
Yok gel.
Sinyal aranıyor diyor. Sinyal aranıyor. Sinyal aran... Oğlum bir şey var lan.
Ya oradaysa gitmeyin. Kızımı da götürüyorsun. Tek git bari.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey var. Kızım bak.
Öykü sen geri gel.
Şurada küçük mü? Şuradaki mi? Peki.
Ya beni tek bıraktığınızın farkında mısınız?
Gel.
Geri gelin.
Oğlum çok korkutucu ama burası. Ne yapıyorsun?
Yok gidelim.
Öykü, burada bir şey var.
Gel bakayım.
Şu an burada bir şey var. Bak bak bak.
Evet.
Sinyal arttı.
Şurada. Gel gel. Baba kuyu.
Lan! Oğlum korktum. Sinyal çok arttı.
Bak. Oh. Dur bir şeye bakacağım.
Neyi?
Ben attım.
Anne.
Ben attım.
Baba ya.
Önden sen git, ben korkuyorum.
Yok. Hayır.
<laughs> Önden sen git, ben korkuyorum. Dur seni çekeceğim. Al telefonla ışık yaparak git.
Hayır ben mi? Ben mi?
Ben mi gideyim önden?
Yok ben buradan gideceğim.
Ben kaldım.
Küçük bir gerilim atlattıktan sonra kendi yerimize geri döndük. Yani herhangi bir şey görmedik.
Gün batımı falan diyor.
Evet, herhangi bir şey görmedik açıkçası. Biraz ben Öykü'yü korkutmak istedim ama.
Biraz korkunç olmayan şeyler söyledi.
Yani çok korkmadık aslında, değil mi? Sen sanki korkup aradan bir çıktın ama.
Hiç korkma. Evet.
Öykü korktu. Ben Öykü'nün önüne çıkıp bir şey attım.
<laughs> Ne yaptın?
Toka.
Biraz gerilim yaşayalım dedik ama ne yazık ki bu uygulamada öyle çok gerilim yoktu arkadaşlar.
Sıradaki uygulamamız ve son uygulamamız hayalet dedektörü arkadaşlar. Bu sefer kamerayla direkt olarak hayaletleri göreceğiz.
Bu mu?
Gösterecek mi?
Başlat.
Ben,
Dur dur, sakin ol, sakin ol. Bak oğlum, birden hayalet çıkar ha.
Ay.
hayaletleri nasıl görüyoruz?
Çok korkutucu görünüyor bu arada.
Ya ya!
Gamze arkanda biri var. Biri var arkamızda. Sakin ol. Bir şey söyleyeceğim, harbiden biri var.
Hayaletleri nasıl gösteriliyor?
Nasıl biri var? Bakar.
Nasıl gösteriyor?
Varsa gösteriyor direkt işte. Etrafa iyi bak.
Yok anne, arkanda babam
Bir şey var ama orada. Vallahi bir şey var orada. Vallahi gördün mü? Gördün mü?
Bak.
Ya niye benim olduğum tarafa bakıyorsunuz özellikle ya?
Şurada gördüm sanki.
Ben gidiyorum.
Bak bak bak. Şunu, bu ne?
Vallahi giderim.
Şu ne?
Ney ney ben de göreyim, ben göreyim.
O sandalye ya.
Ben de senin olduğun yere bakacağım.
Baba bakabilir miyim?
Ben de senin olduğun yere bakacağım.
Dur bir şey bakabilirsen.
Ben, ben senin arkana bakacağım.
Ya çok öyle.
Ben senin arkana bakacağım.
Dur çok öyle.
İşte gördüm. Gördüm.
Ya ben de gördüm ya anne, gerçekten var. Orada gölge var.
Yemin et.
Gerçek.
Bakabilir miyim?
Şurada. Sen, şimdi kayboldu ama.
Orada bir şey olduğunu biliyordum ben. Demin bir de sen oraya gittin.
Kayboldu.
Sen bir de demin oraya gittin.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de şurada var mı bir şey?
Bakabilir miyim artık baba?
Bir dakika ya.
Ben
Perdenin arkasına gidin.
Hadi gel gidelim. Arkadaşlar korkuyorum bu arada ya. Bak bir şey var diyor burada, yemin ederim ha.
Burada bir şey yok değil mi? Ya ses geliyor içeriden ya. Ben de geleceğim. Ben de gidiyorum. Ben tek kalmam. Ben tek kalmam. Ben tek kalmam. Hep beraber hadi.
Ananı avradım, çok korkunç görünüyor.
Ben tek kalmam.
bakabilir miyim?
Çok kötü.
Aa!
Gelsene. Vallahi bir kafa gördüm.
Ekran kaydı var zaten şu an.
Yemin ederim bir kafa gördüm.
Ekran kaydı var zaten. Bak bak bak. Şurada bir şey var, hareket ediyor.
Ekran kaydından bakın, bir kafa var.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel, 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 gel.
Gelin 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 gelin. Ben korktum.
Bence yeter.
Ben korktum.
Bence bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar, uygulamalarımızın sonuna geldik. Gerçekten evet.
Başımıza bir bela gelmeden videomuzu bitiriyoruz.
Videoya like atıp
Kanala abone olmayı unutmayın.
bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın. Ne gördün ya?
Bay bay.
Kırmızı bir ışık.
Bu ne ya?
Ben gidiyorum, korkuyorum.